Saygıdeğer hocalarım, kıymetli meslektaşlarım, hemşirelerimiz, endüstrinin temsilcileri ve çalışma disipliniyle sorunsuz kongre geçirmemizi sağlayan Valör Kongre Düzenleme Kurulu ekibi. on yedinci Ulusal Endoskopik Laparoskopik Robotik Cerrahi Kongresi kapanış törenine hepiniz hoş geldiniz. yirmi iki ana oturum ve üç gün boyunca devam eden hemşirelik oturumları ve bildiri oturumlarını takiben kongremizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım keyifli bir kongre geçirmişsinizdir.
Today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed. Don't feel like picking up my phone, so leave a message at the tone. 'Cause today I swear I'm not doing anything. Uh, I'm gonna kick my feet up, then stare at the fan. Turn the T V on, throw my hand in my pants. Nobody's gonna tell me I can't. Nah, I'll be lounging on the couch, just chilling in my snuggie. Click to M T V so they can teach me how to Dougie. 'Cause in my castle, I'm the freaking man. Oh, yes, I said it. I said it, I said it 'cause I can. Today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed. Don't feel like picking up my phone, so leave a message at the tone. 'Cause today I swear I'm not doing anything. Nothing at all. Woo-hoo, woo-hoo, nothing at all. Woo-hoo, woo-hoo. Tomorrow I'll wake up, do some P ninety X, meet a really nice girl, have some really nice sex, and she's gonna scream out, this is great.
Oh my God, this is great.
Yeah, I might mess around and get my college degree. I bet my old man will be so proud of me. But sorry, Pops, you'll just have to wait. <laughs> Oh, yes, I said it. I said it, I said it 'cause I can. Today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed. Don't feel like picking up my phone, so leave a message at the tone. 'Cause today I swear I'm not doing anything. No, I ain't gonna comb my hair, 'cause I ain't going anywhere. No, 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 no. I'll just strut in my birthday suit and let everything hang loose. Yeah, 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 yeah. Oh, today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed. Don't feel like picking up my phone, so leave a message at the tone. 'Cause today I swear I'm not doing anything, nothing at all. Woo-hoo, woo-hoo, woo. Nothing at all. Woo-hoo, woo-hoo, woo. Nothing at all.
Kongremizin sorunsuz geçmesine sebep olan Kongre Düzenleme Kurulu üyelerimize huzurlarınızda bir kez daha teşekkür ederim. Aramızda bulunan alanında çok değerli uluslararası konuşmacılarımıza da Andrew Gams, Gürcistan ve Fransa'dan, Emre Görgün, Amerika Birleşik Devletleri'nden, Ken Campbell, İskoçya'dan, Mathieu Dehont, Belçika'dan, Niki Rashidian, Belçika'dan, Roberto Montalti, İtalya'dan, Müşfik Hasanov, Azerbaycan'dan, Philip Topart, Fransa'dan teşek- kendilerine teşekkürlerimizi sunarız. Aramızda çok yer almak isteyen ancak özel sebepleri dolayısıyla katılamayan, Zoom üzerinden desteğini sağlayan konuşmacılarımıza da teşekkür etmek isteriz. Destekleri olmadan bu organizasyonların gerçekleşmesinin imkansız hale geldiği bu ortamda desteklerini esirgemeyen endüstri firmalarımıza da teşekkür ederek bildiri ödüllerine geçmek isterim. Endoskopi ve Minimal İnvaziv Cerrahi Hemşireliği Programı bildiri birincisi Öykü Kara. Robotik cerrahi hemşirelerinin teknostrese ilişkin deneyimleri. Ödülü vermek üzere Nuray Akyüz Hoca'yı sahneye davet ediyoruz.
Evet, Öykü bizim asistanımız, doktorasını bitirmek üzere. Kendisiyle gurur duyuyorum ve ödülünü e, takdim ediyorum.
Video bildiri birincilik ödülüyle devam ediyoruz. Sefa Ergün. Ödülü almak üzere Taşkın Avcı, ödülü vermek üzere Onursal Başkanımız Cavit Avcı hocamızı sahneye davet ediyorum.
Evet, tebrik ediyorum. Ama ben birinciliği aldım, işim bitti demek yok. Tamam mı? Daha önümüzde çok şey var, çok kongre var, çok toplantı var. Üstelik sanalları da var. Onun için yine mücadeleye devam. Kutluyoruz seni.
Ortaya alalım size.
Sözlü bildiri ödülleriyle devam ediyoruz. Sözlü bildiri üçüncülük ödülü Yulia Özcömert, komplet rektal prolapsusta laparoskopik mesh ve sütür rektopeksi uygulaması, uygulam, uygulanan hastalarımızın uzun dönem sonuçları. Ödülü vermek üzere dernek başkanımız Rasim Gençosmanoğlu hocamızı sahneye davet ediyorum. Deprem dolayısıyla e, aramızdan erken ayrılmak durumunda kaldılar. E, ödülü Hüseyin Kılavuz Bey alacak.
Peki, tebrik ediyoruz ve kendilerine bu ödülü iletmenizi rica ediyoruz. Buyurun.
Sözlü bildiri ikincilik ödülü Metincan Erkaya. Comparison of Perioperative Outcomes and Survival in Laparoscopic to Open versus Robotic to Open Conversions for P T four B Colon Adenocarcinoma, A National Cancer Database Analysis. Ödülü almak üzere Metincan Erkaya, ödülü vermek üzere Profesör Doktor Aydın Alper hocamızı sahneye davet ediyorum.
Ve sıra birincilik ödülüne geldi. Sözlü bildiri birincilik ödülü Robotic Esophagectomy is a safe procedure in elderly patients with esophageal cancer. A single center, single surgeon experience. Ödülü almak üzere Mehmet Zişan Songür, ödülü vermek üzere Profesör Doktor Levent Avtan hocamızı sahneye davet ediyorum. Paralel oturum olarak gerçekleştirdiğimiz quiz oturumunda birinci olan Mazlum Yavaş'a ödülünü vermek üzere Profesör Doktor Hasan Bektaş'ı sahneye davet ediyorum. on sekizincisini yirmi dokuz Ekim bir Kasım iki bin yirmi altı tarihinde yapmayı planladığımız kongremizde de sizleri aramızda görmekten mutluluk duyacağımızı belirterek hepinizin yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı en içten dileklerimizle kutlarız.
Saygılarımla son sözü dernek başkanımız Profesör Doktor Rasim Gençosmanoğlu'na bırakıyorum.
Saygıdeğer hocalarım, değerli meslektaşlarım, sevgili katılımcılar, bir kongrenin daha sonuna geldik. Orhan Veli Kanık biliyorsunuz Ankara ile ilgili soruyorlar nesini seversin, İstanbul'a dönüşünü diyor. Bizim için de on yedinci kongrenin sonunda duygularımız nasıl? Yarın on sekizinci kongrenin hazırlıkları başlayacak. Onun heyecanı içerisindeyiz. Yine Emre arkadaşımın söylediği gibi yarın ülkemizde yüz bir yıl önce bir savaş sonucunda kazanılan ve kurulan Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunu kutlayacağız. Şimdiden hepinizin Cumhuriyet Bayramı'nı kutlamak istiyorum. Ben de sözlerimi çok uzatmadan e, kongre organizasyonunu gerçekleştiren hocalarımız, düzenleme kurulu üyeleri, e, kongre başkanımız Sayın Profesör Hasan Bektaş, kongre sekreterimiz Sayın Doçent Doktor Emre Bozkurt, kongremizin düzenlenmesinde görev alan profesyonel kongre organizasyon şirketi Valör Turizm'in saygıdeğer yöneticilerine, çalışanlarına, temsilcilerine teşekkür etmek, teşekkür ederek bağlamak istiyorum. Ama bu kongrenin gerçekleşmesinde e, otel çalışanları, e, yine teknik masada bize destek veren arkadaşlar ve arkada görünmez kahramanlarımız, e, simültane tercümeyi yapan arkadaşlarımıza da ayrıca teşekkür ediyorum. Bir kongrenin başarılı... Teşekkür ederim. Son alkış bir kongrenin başarılı geçmesi için programının mükemmel olması, konuşmacılarının dünyaca çok bilinen, saygın, yetkin kişiler olması yeterli değil. Bir kongrenin başarılı geçmesi için siz katılımcıların da oturumlara katılmanız, interaktif olarak sorularınızı sormanız ve yorumlarınızla e, bilgi ve görgümüzü hepimizin birbiriyle paylaşmasıyla ölçülür. Bu anlamda ilk günden şu ana kadar e, neredeyse bütün sandalyeler dolu olacak şekilde kongrenin e, bilimsel programını takip ettiniz. Onun için en büyük alkışı da sizler için rica ediyorum. Bir, son, bir sonraki kongrede görüşmek üzere hepinize en içten sevgi ve saygılarımı sunuyorum.